Geldik Kolombiya meselesine. Kolombiya'da Haziran'ın başında hiçbir resmi bildirim yapılmadan bir tweet atıldı. 17 bin çuval malzeme yakalandı. İçinden sadece 10 çuval çektiler. Ve bu 10 çuvalın içerisinden, belgesi burada, 189 gram kokain çıktı.
Sayın Bakan, son 3 dakikanız bu. 5 dakika uzattım.
Onu bütün yükün tamamına, yani yük nereye gelecek? Panama'ya. Panama'da ne kadar kalacak? 6 ay. 6 ayda ne olacağını kimse bilmiyor. Ve biz o tarihten itibaren 189 gramı döndürüp bütün yüke çarptılar. Hiçbir araştırma yapmadan 4,9 ton. Ve biz o tarih itibariyle Kolombiya'ya arkadaşlarım hemen irtibat kurdular. Büyükelçimiz marifetiyle, Dışişleri marifetiyle ve ardından 26 Haziran'da veya 25 Haziran'da onlarla video konferans yaptık. Bizim bilgilere ihtiyacımız var dedik. Ve ardından bize cevap vermediler. Hiç vermediler. Ardından adli istinabeye gittik ve her türlü cevap almak istedik. Ta ki ne zamana kadar pandemiden oraya rahat gidilebilme temin edildikten sonra biz kendi görevlimizi Kolombiya'ya gönderdik. Çok zor şartlarla beraber. Orada allem etti kallem etti. Onun da iftirasını attınız bize. Bizim en son gönderdiğimiz belgeye yönelik bir belgeyi, yani bize istinabe talebiniz ulaşmıştır, biz ilgileniyoruz, bakıyoruz belgesini göndermiş Büyükelçiliğe. Bir şey söyleyeyim. Sakın bu işin içerisinden bir köstebek çıkmasın. Türkiye iftira içerisinde alan bir köstebek çıkmasın.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Tanıdığınız birisinin yakını çıkmasın. Bakın Cemil Meriç der ki bu medeniyet iftiralara uğrayan bir medeniyettir. Allah'ını severseniz devletinize kötülük yapmayın. Ülkenize kötülük yapmayın. Milletinize kötülük yapmayın.